İstikbal, fırsatların henüz ortaya çıkmadan farkına varanların olacaktır. Oscar Wilde büyük olasılıkla bu sözü kullanırken tanıması mümkün olmamasına rağmen bugün bu salonda bulunan nişan sahibi iki insanı düşünmüş olmalı biraz. Evet, böyle başladı sözlerine Almanya Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier, iki bin yirmi bir yılı devlet en üst liyakat madalyası sahibi bir bilim çiftini işaret ederek kutlayarak. Almanya'nın başkenti Berlin'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı Bellevue'de on dokuz Mart günü gerçekleşen ve bu yılın ilk liyakat madalyası olan törende Steinmeier'in sözünü ettiği o bilim çifti ise korona salgınına karşı dünyada ilk aşıyı bulan Doktor Özlem Türeci ve eşi Profesör Doktor Uğur Şahin'den başkası değildi kuşkusuz. Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier, Doktor Türeci ve Profesör Şahin'e nişan verilmesi vesilesiyle Federal Şansölye Angela Merkel'in de hazır bulunduğu törendeki konuşmasında siz iki buçuk yıl önce cesur bir özveride bulunarak önemli bir adım attınız ve buluşunuzla bilim dünyasının dikkatini de üzerinize çektiniz dedi ve Cumhurbaşkanı BioNTech şirketinin kurucularından bu bilim çiftini kutladı. Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier konuşmasında şunları dile getirdi.
Die Zukunft gehört denen, die die Möglichkeiten erkennen, bevor sie offenbar werden. Frau Bundeskanzlerin, verehrte Zuschauerinnen und Zuschauer, Oscar Wilde muss, auch wenn er sie eigentlich gar nicht kennen konnte, er muss an unsere beiden Ordensträger gedacht haben, als er diesen Satz geprägt hat.
Sayın Doktor Türeci ve Sayın Profesör Doktor Uğur Şahin, sizler pandemi salgını sırasında hızlıca bir aşı geliştirmek için M R N A teknolojisinin kullanılabileceğini açıkladınız, gösterdiniz. O dönemdeki araştırmalarınız ağırlıklı biçimde kanser tedavisi üzerine yoğunlaşmıştı.
Sehr geehrte Frau Türeci, sehr geehrter Herr Professor Şahin, zweieinhalb Jahre ist es her, da haben Sie die Fachwelt mit einer kühnen Vorhersage auf sich aufmerksam gemacht.
Şirketiniz BioNTech piyasaya henüz herhangi bir ürün de çıkartmamıştı ve kimsenin aklına da öyle pandemi gibi bir durumda gelmiyordu. Korona virüsü henüz Avrupa'ya ulaşmadan bu salgının önünü kesecek ve hayat kurtaracak bir aşı geliştirmek için Işık Hızı adlı projeyi de yaşama geçiren sizler oldunuz.
Sie erklärten, man könnte die Boten-R N A-Technologie nutzen, um im Fall einer Pandemie schnell einen Impfstoff zu entwickeln.
iki bin yirmi yılı Ocak ayında arkadaşlarınızla birlikte gece gündüz bu konu üzerinde çalışmaya başlamıştınız bile.
Zu dieser Zeit hatten sie beide ihre Forschung hauptsächlich auf die Behandlung von Krebs ausgerichtet.
O zamanlar Almanya'da birçok insan hala tokalaşıyor, kucaklaşıyor ve kendince rahat bir hayatı da sürdürüyordu.
Ihr Unternehmen BioNTech hatte noch kein Produkt auf den Markt gebracht und an die Pandemie dachte damals auch kaum jemand.
Sadece Çin'deki Wuhan kentinde yaşanan o salgının günün birinde bir pandemiye dönüşebileceğini öngörmekle de kalmadınız.
Dann verbreitete sich das Coronavirus.
Ve bu öngörünüzü bilginizle ve araştırmacı ruhla birleştirdiniz ve on yıllardır sürdüre geldiğiniz deneysel araştırma çalışmalarınızın bir aşıyla sonuçlanacağını da gördünüz.
Und noch bevor es Europa erreichte, riefen Sie beide das Projekt Lichtgeschwindigkeit ins Leben, um einen Impfstoff zu entwickeln, der das Virus eindämmen und Menschenleben retten soll.
Yani, yani fırsatı henüz ortaya çıkmadan fark eden sizler oldunuz ve acilen ihtiyaç duyulan bu aşı maddesini gerçekten bir ışık hızıyla da geliştirdiniz.
Schon im Januar letzten Jahres arbeiteten Sie zusammen mit Ihren Kolleginnen und Kollegen Tag und Nacht daran. Und das zu einer Zeit, als viele Menschen in Deutschland einander noch die Hand gaben, sich in die Arme nahmen und ein unbekümmertes Leben führten.
Enfeksiyondan korunmayı ne kadar acilen beklediğimizi özellikle bugünlerde çok hissediyoruz. Çığır açan bu buluşunuz hayatları ve geçim kaynakları güvenceye alıyor ve toplumun, ekonominin ve kültürün ayakta kalmasına da destek oluyor.
Sie beide sahen nicht nur früh voraus, dass aus der Virusepidemie in Wuhan eine Pandemie werden könnte. Nein, sie verbanden ihre Weitsicht mit Kenntnis und Entdeckergeist und erkannten, dass der experimentelle Ansatz ihrer jahrzehntelangen Forschungsarbeit zu einem Impfstoff führen würde.
Aşılanan her insanla günlük yaşama, özlediğimiz yaşama ve sevdiğimiz insanlara doğru her geçen gün bir adım daha yaklaşabildiğimizi hissediyoruz artık. Eminim ki benzer boyutta yaşamsal öneme sahip başka bir bilimsel başarıya daha önce işte bu sarayda çok nadiren bir ödül verilmiştir.
Sie erkannten die Möglichkeit, bevor sie offensichtlich wurde. Und sie entwickelten den dringend benötigten Impfstoff in der Tat mit Lichtgeschwindigkeit.
Sayın Türeci, Sayın Profesör Doktor Şahin, bir şeyler yapmayı kendi göreviniz olarak kabul ettiniz.
Wie dringlich wir alle diesen Schutz vor einer Infektion erwarten, das spüren wir ganz besonders in diesen Tagen.
Bir şeyler yapılabileceğine ve bu nedenle de bunu yapmak zorunda olduğunuza önce kendiniz inandınız.
Ihre bahnbrechende Entdeckung rettet Menschenleben, sie rettet Existenzen, sie sichert unser gesellschaftliches, wirtschaftliches und kulturelles Überleben.
Tereddüt etmek için her zaman bir neden vardır. Fakat siz büyük bir heyecan ve önemli bir birikim ve bilimsel azimle, tutkuyla işte bu eylemi gerçekleştirdiniz.
Mit jedem geimpften Menschen können wir einen kleinen Schritt zurück in Richtung Alltag gehen, einen Schritt zu dem Leben, das wir vermissen und zu den Menschen, die wir lieben.
Siz hatta herhangi bir şey yapmanın ötesinde en doğru olanı da başardınız. Çığır açan bu buluşu ilk etkili kovid on dokuz aşısını Mainz'daki küçük yenilikçi BioNTech kuruluşu geliştirmiş oldu ve böylece yetmişli yıllarda buluşlarını geliştiren bilgisayarcılar için anne babaların efsanevi o garajı ne ise ne anlam taşıyorsa siz araştırmacılar için de BioNTech o denli önemli bir laboratuvar niteliği kazanmıştır.
Ich bin sicher, eine ähnlich existenzielle wissenschaftliche Großtat ist in diesem Schloss hier selten ausgezeichnet worden. Liebe Frau Doktor Türeci, lieber Herr Professor Şahin, Sie beide, und Sie haben es eben noch einmal wiederholt, empfanden es als Ihre Pflicht, etwas zu tun.
Dünyanın her yerinde birçok insan başarınızı aşı mucizesi olarak tanımlıyor.
Sie waren überzeugt, etwas tun zu können und gerade deshalb tun zu müssen.
Siz ise etkileyici bir çift, üstün bilim insanları, bilim kahramanları ve hatta iddia ediyorum dünyayı kurtaran kişi olarak da artık anılıyorsunuz.
Es gibt immer Gründe zu zweifeln. Sie aber haben gehandelt mit Leidenschaft, mit wissenschaftlichem Ehrgeiz und mit Hingabe.
Birçok kişi başarınızı sahiplenmeye ve buluşunuza bir milliyet vermeye de çalıştı.
Und sie haben eben weit mehr als nur etwas getan.
Fakat bir aşının milliyeti asla olamaz.
Sie haben das Entscheidende getan.
Bu aşı ne Türktür ne de Amerikalı.
Es war Ihr Unternehmen, das kleine, innovative, schnelle Start-up BioNTech in Mainz, das die bahnbrechende Erfindung, den ersten wirksamen Impfstoff gegen Covid neunzehn entwickelte.
Bu insanların özgürlük ve karşılıklı saygı içinde çalıştıkları siyasi, sosyal ve kültürel sınırları aşarak birlikte yeni bir şeye cesaret ettiklerinde ve iyi şeyleri de yarattıklarında büyük ve hatta çok büyük başarılara imza atabildiklerini ve böylece de toplumun gelişebildiğini göstermektedir.
Und so wurde das BioNTech-Labor für Forscherinnen und Forscher, was für I T-Tüftler in den siebziger Jahren die legendäre elterliche Garage war.
Dünyanın her yerindeki insanlara bu açıdan büyük bir örnek oluşturdunuz.
Viele Menschen auf der ganzen Welt bezeichnen ihre Leistung als ein Impfwunder.
Bilim insanları olarak olağanüstü başarınızla kendinizi de böylece kanıtlamış oldunuz.
Sie selbst werden als beeindruckendes Gründerpaar, Spitzenforscher, Helden des Wissens und sogar Als Weltenretter beschrieben.
İşte bu başarı, yani aşı maddesi insanlığa hizmet etmektedir.
Viele haben versucht, ihre Leistung zu vereinnahmen, ihrer Entdeckung eine Nationalität zu geben.
Bugün bu nedenle burada bir araya geldik. Sayın Doktor Türeci ve Sayın Profesör Şahin, bir liyakat nişanının verilmesi çok kişisel bir meseledir.
Ein Impfstoff aber keine Nationalität. Er ist weder deutsch noch türkisch und auch nicht amerikanisch.
Bu liyakat nişanıyla olağanüstü bir başarıya imza atmış kişileri, yani sizin gibi hayatları ve benlikleri, üstlendikleri görevle iç içe olan ve yaşamlarıyla çalışmaları birbiriyle ayrılmaz bir bütün oluşturan insanları ödüllendiriyoruz.
Wenn er etwas zeigt, dann, dass Menschen zu Großem und Größtem fähig sind, wenn sie in Freiheit und Respekt füreinander zusammenarbeiten, wenn sie über politische, soziale und kulturelle Grenzen hinweg miteinander etwas Neues wagen, etwas Gutes schaffen und damit Gesellschaft voranbringen.
Sizin için bu ödül töreninde iki laboratuvar deneyinin arasında kısa ama hoş bir mola olduğunu da tahmin ediyorum. En azından böyle umuyorum. Ancak yeni aşı maddesinin bulunup geliştirilmesi, sizin gibi sıra dışı bilim insanları dahi olsa sadece tek bir bilim insanının çalışmasına dayanamaz.
Und dafür sind sie ein Beispiel für Menschen überall auf der Welt. Sie beide haben als Wissenschaftler durch ihre herausragende Leistung überzeugt und diese Leistung, der Impfstoff, den sie entwickelt haben, ist in der Tat ein Dienst an der Menschheit.
Buluş ve geliştirme uluslararası bir araştırma topluluğunun da eseridir. Özellikle dünya çapında bir ağ oluşturan bilim alanında bu sözcük her gün doğal bir şekilde kendine özgü ve eşsiz boyutlu anlamına da kavuşuyor.
Und genau deshalb sind wir heute hier mit Ihnen zusammen.
Şu anda sadece BioNTech'in dünya çapında altmış ülkeden çok nitelikli yaklaşık iki bin işgöreni de bulunuyor.
Liebe Frau Doktor Türeci, lieber Herr Professor Şahin, eine Ordensverleihung ist eine sehr persönliche Angelegenheit. Mit diesem Orden zeichnen wir Menschen aus, die Außergewöhnliches geleistet haben.
Aşının milyonlarca dozunun üretilmesi de tek bir şirketin değil, dünya çapında çalışan, normal zamanlarda birbiriyle yoğun bir rekabet içinde olan şirketlerin, kurumların oluşturduğu bir üretim kümesinin eseridir.
Menschen wie Sie, deren Leben und Person ganz in die Aufgabe, die sie sich gestellt haben, ganz in dieser Aufgabe aufgehen, für die Leben und Arbeit, wie wir das bei Ihnen sehen, fast untrennbar miteinander verwoben sind.
Bu ağ olmadan aşı bize ne kadar ulaşabilirdi ki? Eminim aynı şey aşı maddesinin tüm dünyaya dağıtılması konusunda da geçerli olacaktır.
Ich vermute, für Sie ist auch diese Ordensverleihung nur eine kurze, aber hoffentlich sehr angenehme Pause zwischen zwei Laborversuchen und ich hoffe, Sie können die Zeit mit uns etwas genießen.
Zira söz konusu olan bu pandemi, kıtalar, siyasi sistemler, dinler, inançlar veya gelir durumları, kültürel farklılıklar diye hiç kimsenin ayırdığında olmuyor. Daha doğrusu böyle bir farklılığı da gözetmiyor.
Uns allen ist bewusst, die Entdeckung und die Entwicklung des neuen Impfstoffs beruhen, wie alle wissenschaftlichen Erkenntnisse, nie ganz allein auf der Leistung Einzelner.
İşte bu virüs hepimizi aynı anda büyük ölçüde tehdit edebiliyor. Bu nedenle sadece el birliğiyle dünyanın her yerinde insanlar işte bu virüse karşı korunabilirse sorunun da üstesinden gelebiliriz.
Nicht einmal so herausragender Wissenschaftler, wie Sie es sind. Und Sie sagen es ja auch immer wieder selbst.
Pandemi ancak dünyanın her yanında biterse kesinlikle kökten bitmiş sayılacak.
Entdeckung und Entwicklung sind das Ergebnis einer internationalen Forschungsgemeinschaft.
Bu nedenle aşı maddesine ulaşımın adil olmasını sağlamak sadece dayanışmanın bir gereği değil, aynı zamanda bizim kendi çıkarımız açısından da büyük önem taşıyor.
Und gerade in der weltweit vernetzten Wissenschaft erhält dieses Wort Gemeinschaft geradezu selbstverständlich seine ureigene, wunderbare Bedeutung. Alleine BioNTech, so weiß ich inzwischen, beschäftigt derzeit welt, weltweit rund zweitausend hochqualifizierte Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter aus inzwischen mehr als sechzig Nationen.
Başarılı çiftlerin aynı yöne baktıkları söylene gelir. Belli ki bu tıp tutkusu sizleri bir şekilde birleştirmiş. Kendinizi kanser ve diğer ağır hastalıkların tedavisine adamışsınız.
Und auch die millionenfache Herstellung von Impfdosen ist nicht der Erfolg weniger einzelner Unternehmen, sondern im Augenblick einer weltumspannenden Produktionsgemeinschaft, einer Kooperation vieler Unternehmen, die in normalen Zeiten hart und härter miteinander
Vücudun kendi bağışıklık sistemiyle kanser hücrelerine saldırabildiği, sizi belli ki daha doksanlı yıllarda bir ölçüde etkilemeye başlamış. Hastalığı kemoterapi veya radyoterapi ile tedavi etmek yerine Vücudun M R N A molekülleriyle kanserle kendisinin bizzat mücadele edebileceğini de ortaya koymuş oluyorsunuz. Vizyonunuz kişiye özel kanser tedavisinin geliştirilmesidir. Bu muazzam görevin üstesinden gelmeyi bugün kim istemez ki? Sizlerin bunu başarabileceğine artık yürekten inanıyoruz. Kanser hastalarına umut ve büyük ölçüde de bir perspektif veriyorsunuz. Bilimsel araştırmaların Almanya'da ve dünyada neleri başarmaya yetkin olduğunu da yine sizler gösterebiliyorsunuz. En ağır hastalıkların ve de tedavisi olmadığı kabul edilen hastalıkların tedavi edilebilmesinde Köln Üniversitesi ve Saarland Üniversitesi'nde başladınız ve ardından da önemli bir akademik ünvanla Mainz'a sonuçta yerleştiniz. Bu bütün taraflar için elbette çok iyi bir seçimdi. Zira bugün çok sayıda ödül ve yayın çalışmanız da bulunuyor ve Mainz kentindeki Johannes Gutenberg Üniversitesi artık aşı araştırmalarının birinci liginde kalıcı bir yere de ulaşmış bulunuyor. Size yıllardır küçümseyen bir tonda Mainz'dan büyük bir şey nasıl çıkabilir ki denile geldi. Eminim ki sizin sayenizde artık ne Harvard'da ne de Oxford'da ve ne de Silikon Vadisi'nde hiç kimse bu soruyu artık sormayacak. Bununla gurur duyan elbette sadece Mainz kenti olmayacaktır. Araştırmadan girişimciliğe giden yol elbette uzundu ve ülkemizde akademik araştırmacıların şirket kurması maalesef halen sıra dışı bir olgu olarak görülüyor. Bununla gurur duyan sadece elbette Mainz kenti olmayacaktır. Araştırmadan girişimciliğe giden yol uzundu ve ülkemizde akademik araştırmacıların şirket kurması maalesef halen sıra dışı bir olgu olarak benimseniyor. Sayın Doktor Türeci bu konuda kısa bir süre önce bunun için cesaretle tevazu arasında sağlıklı bir dengenin gerektiğini hatırlıyorsanız ifade etmiştiniz. BioNTech'ten önce iki bin bir yılında ilk biyoeczacılık şirketini de kuran siz oldunuz. Araştırmanın hastalara ulaşmasını istediğiniz için hem araştırmacı hem de işletmeci olmaya karar verdiniz. Bilgi transferini hızlandırmaya ve yön vermeye büyük önem atfettiniz. Sadece klinik araştırmalarıyla da yetinmediniz. Bu araştırmaların sonuçlarının, verilerinin hastaların gerçek hayatlarında neleri değiştirip neleri etkileyeceğini de bizzat görmek istediniz. Geçen yıl ilk aşılanan insanları gördüğünüz anın sizin için kişisel olarak da duygusal bir an olduğunu ifade ettiniz. Tevazuyla ve cesaretle ve net bir hedefle rest çektiniz ve girişimci olarak da önemli bir riski bizzat üstlendiniz.
Dank Ihnen wird diese Frage niemand jemals wieder stellen, nicht in Harvard, nicht in Oxford und nicht im Silicon Valley.
Biyoteknoloji çok para ve çok sabır gerektiren yüksek ve oldukça riski bol bir iştir. Maddi açıdan yüksek riskleri göze almak Almanya'da hiç kuşkusuz pek kolay bir davranış biçimi değildir.
Und nicht nur Mainz darf stolz darauf sein.
Evet, devletin destek programları var ve sizin araştırmalarınız da bir ölçüde desteklendi.
Von der Forschung hin zum Unternehmertum war es ein langer Weg.
Fakat önemli olan mesele bu değildi.
Und es ist hierzulande leider immer noch außergewöhnlich, wenn akademische Forscher wie Sie Unternehmen gründen. Man braucht dafür, sagen Sie, Frau Türeci,
Sizin özelliğiniz uzun süre boyunca pes etmeden vizyonunuzu başarıya ulaştırmak için her şeyinizi vermeye, ortaya koymaya hazır olmanızdı.
eine gesunde Balance aus Mut und Demut. Vor BioNTech gründeten Sie bereits zweitausendeins Ihre erste biopharmazeutische Firma.
Cesaretiniz, girişimci ruhunuz ve başaracağınıza olan inancınız beni şahsen derinden etkileye geldi.
Sie entschieden sich dafür, Forscher und Unternehmer zu sein, weil sie wollten, so haben Sie gesagt, dass ihre Forschung beim Patienten ankommt.
Buna ülkemizde çok gereksinim duyuyoruz, onu da vurgulamak isterim. Özellikle koşullar zor olduğunda cesarete ve azme ihtiyacımız var.
Es war Ihnen ein wichtiges Anliegen, den Wissenstransfer nicht nur zu beschleunigen, sondern vor allen Dingen auch mitzugestalten.
Elbette pandemiyle mücadelede geçen hafta olduğu gibi gerilemeler gözleniyor ve bu arada elbette kimi hatalar da yaşandı.
Es reichte Ihnen nicht, eine klinische Studie durchzuführen.
İstediğimiz ve gerektiği kadar da ilerleyemedik.
Sie wollten sehen, was die Forschungsergebnisse im wahren Leben der Patienten verändern und tatsächlich bewirken können.
Doğrudur, ülkemizde çok tedirginlik ve öfke de var. Bunu çok iyi anlıyorum. Ancak unutulmasın ki özellikle üçüncü dalganın karşısında şimdi ümitsizliğe kapılıp kendimize acımanın hiç de zamanı değildir.
Und so beschreiben Sie als einen auch für Sie persönlich bewegenden Moment im vergangenen Jahr einen Augenblick, als Sie die ersten Menschen beim Impfstart tatsächlich sehen und beobachten konnten.
Elbette olup bitenleri değerlendirmek ve hatalarımızı yerinde tespit etmek ve eksiklikleri de böylece gidermek zorundayız. Fakat her gün suçluyu bulmak için de çok enerji harcadığımızı düşünüyorum.
Mit Mut und Demut und mit einem klaren Ziel vor Augen haben Sie beide alles auf eine Karte gesetzt, sind als Unternehmerinnen und Unternehmer in der Tat auch ein großes Wagnis eingegangen.
İşte bu enerjiye toplum olarak başka alanlarda da büyük ihtiyacımız olduğu lütfen unutulmasın. Zira şimdi tek çare elimizdeki mevcut olanaklarla daha fazla ve daha hızlı aşılamadır.
Die Biotechnologie ist, wenn ich das so sagen darf, ein Hochrisikogeschäft.
Şu anda yapılması gereken de budur: cesaret, sağduyu ve daha fazla pragmatik yaklaşım ve düşünce biçimiyle elbette.
Eines, für das man Geld braucht und Geduld und von, von beidem möglichst viel.
Pandeminin şu en zorlu döneminde bugün ödüllendirilen kişilerin öyküsü bize cesaret verebilir ve vatandaşlarımıza, siyasetçilere, sorumluluk sahibi herkese gerçek anlamda da iyi bir somut örnek oluşturulabilir.
Hohe Risiken einzugehen, wenn es um finanzielle Wagnisse geht, ist immer noch nicht leicht in Deutschland. Ja, es gibt staatliche Förderprogramme und auch Ihre Forschung, wie ich weiß, wurde gefördert. Das war aber vielleicht gar nicht das Entscheidende. Das Besondere ist, dass Sie unermüdlich über eine lange Zeit selbst bereit waren, alles einzusetzen, um Ihre Vision zum Erfolg zu führen.
Bu olağanüstü çift bize şunu gösterdi. Evet, başarabiliriz. Biz başarabiliriz ve Almanya başarabilir.
Ihr Mut, Ihre Tatkraft und Ihr Vertrauen ins Gelingen beeindrucken mich und ich bin sicher, alle, die jetzt zuschauen, zutiefst.
Biz, bizler tüm aksiliklere rağmen ve beklediğimizden daha da geç olsa pandemiyi kontrol altına alacağız.
Wir brauchen von diesem Mut, dieser Tatkraft ganz viel in unserem Land, gerade dann, wenn es schwierig ist, wie in diesen Zeiten, in denen wir leben.
Önemli olanı şunu dillendirebilmektir ve bunu da mutlaka birlikte yüksek sesle söylemeliyiz. Yani kazanabiliriz ve yaşayabiliriz. İtiraf etmek zorundayım. Çağdaş şiir çevrelerini dünyada öyle çok iyi tanımam.
Natürlich gibt es Rückschläge im Kampf gegen die Pandemie, gerade erst in dieser Woche wieder.
Fakat hakkında şiir yazılan immünologların sayısının pek fazla olduğunu da sanmıyorum.
Natürlich wurden auch Fehler gemacht. Wir sind nicht so weit, wie wir sein wollten und wie wir sein sollten.
Fakat siz bunlardan birisiniz artık.
Und ja, es herrscht Verunsicherung und Frust in unserem Land.
Kazanabiliriz ve yaşayabiliriz.
Ich verstehe das nur zu Aber, meine Damen und Herren, gerade jetzt, gerade im Angesicht der dritten Welle ist nicht die Zeit für Resignation und Selbstmitleid.
Hintli sosyolog Surendra Munsi'nin size ithaf ettiği bir şiirde işte böyle diyor. Belki korona virüsünü hiçbir zaman tamamen yenemeyeceğiz, ancak, ancak bütün gücümüzü de birleştirerek hareket edebilirsek virüsü kontrol edebilir ve onunla birlikte yaşamayı da bir şekilde öğrenebiliriz.
Natürlich muss aufgearbeitet werden, müssen Fehler identifiziert werden, Schwachstellen abgestellt werden. Aber ich glaube, wir verbrauchen wahrlich viel Kraft auf der Suche nach dem Schuldigen des Tages, Kraft, die wir als Gesellschaft im Augenblick an anderer Stelle dringend brauchen.
Sayın Profesör Şahin, işe bir insan için bir kanser ilacıyla başladığınızı anımsattınız. Bugün tüm insanlık için bir aşıya da ulaştık sizler sayesinde.
Denn jetzt hilft doch nur noch eines: mehr und schneller impfen mit allen Mitteln, die wir haben.
Bu olağanüstü bilimsel başarınız için ülkemiz adına ikinize de yürekten teşekkür ediyorum.
Das ist das Gebot der Stunde und das zu tun mit Mut, Klugheit und einem guten Stück mehr Pragmatismus.
Bununla size, hepimize bundan sonraki büyük araştırma projelerinizin aynı derecede çığır açan sonuçlar getirmesini de içtenlikle temenni ediyorum.
In dieser wohl schwierigsten Phase der Pandemie kann die Geschichte der heute ausgezeichneten Ordensträger uns Mut machen, kann im besten Sinne Vorbild sein für Bürger, für Politiker, für alle, die Verantwortung tragen.
Ama bütün bu dilek kazanmak uğruna asla değil, sadece bir yaşam uğruna.
Eines hat dieses großartige Paar vorgemacht: Wir können es. Und Deutschland kann es. Deshalb bleibe ich überzeugt, allen Widrigkeiten zum Trotz und ja, später als erhofft, aber wir werden die Pandemie unter Kontrolle bringen.
Evet, Cumhurbaşkanı Steinmeier'in mesaj yüklü konuşması aynen böyle. Berlin'deki bu önemli devlet töreninde BioNTech'in kurucusu Türeci Şahin çifti de birer teşekkür içerikli konuşma yaptı.
Ich darf zitieren mit Frau Doktor Türeci beginnen und verlese die Verleihungsurkunde.
Söz konusu onurdan ötürü teşekkürlerini ileten Doktor Özlem Türeci ve eşi Profesör Doktor Uğur Şahin, çalışmalarının arkasında olan ve desteğini asla esirgemeyen tüm ekibe tek tek teşekkür etmeyi de unutmadı.
In Anerkennung der um die Bundesrepublik Deutschland erworbenen besonderen Verdienste verleihe ich Frau Privatdozentin Doktor Özlem Türeci das große Verdienstkreuz mit Stern des Verdienstordens der Bundesrepublik Deutschland, Berlin, den neunzehnten März zweitausendeinundzwanzig.
Doktor Özlem Türeci, pandeminin ilk kendini gösterdiği günlerde bilim ile etik değerler arasında olabildiğince etkin bir aşının yaratılabilmesi gerektiğine inandıklarını vurguladı ve olmaz denilen şeyin bulunması bizler için de artık vazgeçilmez bir şart olmuştu dedi.
Unterschrift des Bundes. Und wenn Sie noch ein paar Worte sagen wollen, dann würde ich mich auf den Platz von Frau Doktor Türeci setzen.
Doktor Türeci ayrıca on bir ay gibi kısa bir sürede kovid on dokuz aşısının insanı virüse karşı korumakla kalmadığını, koruyucu yeni etkileri de sağladığını vurgulayarak bugün dünyada bu aşının insanlara ulaştırılabilmesi için uluslararası bir ağın kısa bir sürede kendiliğinden oluştuğunu dile getirdi.
Sehr geehrter Herr Bundespräsident, verehrte Frau Bundeskanzlerin, sehr geehrte Damen und Herren, ähm, für, für uns beide, für Uğur Şahin und mich ist das eine ganz große Ehre, dass Sie uns äh, dieser Auszeichnung, die für uns einen ganz besonderen Wert hat, ähm, für würdig äh, be- befinden. Wir freuen uns sehr darüber.
Özlem Türeci buluşlarının bir başarı olabilmesi için dünyanın her köşesinde her insana mutlaka sonuçta ulaşması gerektiğini de ifade etti ve bu başarıda cesaretin, azmin, isteğin, pragmatik düşünce biçimi ve büyük ölçüde mütevazılığın ve elbette radikal bir özgüven ve gerektiği kadar sorumluluk anlayışının önem taşıdığına işaret etti.
Äh, dies ist, ähm, wir möchten auch die Gelegenheit nutzen, damit fange ich mal an, all denen zu danken, die ohne, äh, ohne die äh, diese Leistung, einen Impfstoff schnell zur Verfügung zu stellen, nicht möglich gewesen wäre. Natürlich an erster Stelle unserem ganz besonderen Team, das hart daran gearbeitet hat, unseren Kooperationspartnern, und wir haben mittlerweile ein großes Internationales Netz, das mithilft, den Impfstoff schnell an die Menschen heranzubringen und all diejenigen, die uns ähm, von der ersten Stunde in dieser Mission auch unterstützt haben.
Doktor Türeci, aşılanma sürecinde dünyanın dört bir köşesinden bize sıcak mesajlar geliyor her gün. Büyük anneler, büyük babaların aşı olup yeniden sevdiği torunlarıyla bir araya gelmesinin önünü açmak ve bu mesajlardaki minnet duygusunu yürekte hissetmek bizler için de bir onur ve güzel bir ruh hali oldu kuşkusuz son günlerde dedi ve bu süreci birebir yaşarken karanlıkta bir yerde göze çarpan bir ışığın giderek artık daha belirgin hale gelmeye başladığını görmenin mutluluğunu da büyük ölçüde yaşadıklarını dile getirdi.
Im Wettlauf Welt gegen Virus war für uns die Vaccine, äh, Maxine, Maxime, ein Impfstoff zu entwickeln, äh, der wirksam und äh, auch ähm, äh, verträglich ist, äh, ohne Abkürzung und indem wir den höchsten ethischen und wissenschaftlichen Standards folgen. Es galt, das scheinbar Unmögliche möglich zu machen. In elf Monaten ist es dann auch gelungen, was normalerweise viele Jahre in Anspruch nimmt. Und die Biologie war uns auch gnädig. Der Virus hat sich als verwundbar herausgestellt.
Profesör Doktor Uğur Şahin ise liyakat madalyasından büyük bir onur duyduklarını ifade ederken bunun geçen yıl büyük çaba sarf eden bir ekibin başarısı olduğunun altını çizdi.
Wir haben einen Covid neunzehn
Şahin, altmış ayrı ülkeden önemli bilim insanları ve araştırmacıların ekipte görevli olduğuna da değinerek bize takdim edilen bu liyakat onuru aslında bilim ve gelişmeci çalışmaların toplumda bazı şeyleri değiştirebileceğini de gösteriyor.
Präsident, geehrte Frau Bundeskanzlerin, sehr geehrte Damen und Herren, auch von mir einen ganz herzlichen Dank für diese Auszeichnung. Das Bundesverdienstkreuz empfinden wir als große Anerkennung und Ehrung für die gemeinschaftliche Leistung des vergangenen Jahres.
Elbette böylesi buluşlar, başarılar gökten zembille gelmiyor. Bunlar uzun yıllara yayılabilen araştırmaların bir sonucudur.
Die Tatsache, dass wir innerhalb von kurzer Zeit einen verträglichen Covid neunzehn Impfstoff entwickeln konnten, ist das Ergebnis, wie Frau Türeci sagte, eines gemeinschaftlichen Einsatzes.
Buluşumuza yönelik araştırmalarda bize güvenen, destek veren tüm kurum ve kuruluşlara bir kez daha buradan teşekkür ediyoruz görüşünü ifade etti.
Ich möchte mich auch wie Özlem Türeci mit einem Dank an unser fantastisches Team anschließen, ein Team aus internationalen Kollegen, wie Herr Bundespräsident gesagt hat, aus sechzig verschiedenen Ländern, mit denen wir seit Jahren schon zusammenarbeiten.
Sürecin devam ettiğini ve hedefe uzanan yolda üçte ikilik bölümü aştıklarını da sözlerine ekleyen Profesör Doktor Uğur Şahin, önümüzdeki şu altı ay bizler için yine yoğun ve oldukça önemli bir dönem olacak.
Sie haben rund um die Uhr gearbeitet, um dieses Projekt in die Tat umzusetzen.
Şunu asla unutmayalım. Pandeminin zorlu bir üçüncü dönemindeyiz. Gerçekten zorlu bir süreçteyiz.
Diese Auszeichnung verdeutlicht, was Wissenschaft und Innovation für einen Unterschied für unsere Gesellschaft machen können.
Çünkü kontrol edilmesi zor bir virüs ile mücadele ediyoruz, karşı karşıyayız diye konuştu ve ne mutlu bize ki aşımız virüsün yeni tiplerine karşı da büyük ölçüde etkili olmaya başladığını gösteriyor dedi.
Diese Innovationen fallen nicht vom Himmel, sondern sie sind das Ergebnis jahrzehntelanger Forschung, die nachhaltige Wissenschaftsförderung benötigt.
Pandeminin üçüncü aşamasının biraz zorlu geçeceğine bir kez daha vurgu yapan ve uzun süreceğini de belirten Şahin, buna rağmen güçlerimizi birleştirmeli ve asla moral bozukluğuna teslim olmamalıyız.
Wir selbst haben gerade in den frühen Jahren Unterstützung von der D F G, vom B M B F, vom Land Rheinland-Pfalz bekommen. Dafür möchten wir uns ganz herzlich bedanken.
El birliği yaparak güç birliğine giderek bu virüsü başarıyla yeneceğiz, buna inanıyoruz görüşünü dillendirdi.
Diese Auszeichnung und die Leistung ist auch ein Zeichen einer nie dagewesenen Zusammenarbeit in einer globalen Kraftanstrengung, wie Herr Bundespräsident das schon betont hat.
Bu yılın yaz mevsimi sonunda aşı bekleyen herkesin bu aşıya kavuşacağına olan inancını da belirten ve bu yöne yoğunlaştıklarını söyleyen Profesör Doktor Şahin, tüm aşı üreticileriyle işbirliği yaparak da bunu en seri biçimde başaracağımıza inanıyorum.
Es waren Regierungen, es sind Regulierungsbehörden, es sind Institutionen und Unternehmen. Wir haben einiges geschafft. Wir haben ein schwieriges Jahr hinter uns und wir sind aber zwei Drittel des Weges schon gegangen.
Bu arada aşı vurum sürecinin hızlanması ve herkesin beklediği aşıyı yaptırması için pragmatik düşünmek zorundayız ve işte bunun için de çalışıyoruz.
Der letzte Abschnitt, die nächsten sechs Monate, Werden uns noch einiges abverlangen.
Pragmatik düşünce biçimi perfeksiyonizmin, yani hayatta mükemmelliyetçi olmanın asla bir zıddı değil, bizi oraya götüren doğru bir yoldur.
Wir sind jetzt bereits in der dritten Pandemiewelle, bedingt durch eine Virusvariante, die sich einfach schwieriger kontrollieren lässt.
Bu yüzden bir tane aşı bile olsa hiçbirinin bir şekilde kaybolmasına, telef olmasına, hedefine ulaşamamasına gönlümüz asla razı olmayacaktır.
Wir wissen, dass unser Impfstoff auch gegen diese neue Virusvariante wirkt. Wir müssen wieder Kräfte bündeln und dürfen uns durch diese dritte Welle, die wahrscheinlich auch länger anhalten wird, nicht demoralisieren lassen.
Bu vesileyle topluma da buradan küçük bir çağrım olacak. İçinde bulunduğumuz ve üçüncü zorlu pandemi sürecini en az kayıpla atlatabilmek için toplumda herkesin birey olarak önemli katkıya sahip olduğunu da unutmamak gerekir diye düşünüyorum.
Denn wir wissen, was wir zu tun haben. Und wenn wir das gemeinschaftlich tun, können wir erfolgreich sein. Als Impfstoffentwickler werden wir alles dafür tun, damit jeder,
Yapılacak tek şey her bireyin önce kendini korumaya özen göstermesidir ve böylelikle ikinci ve üçüncü şahısları da otomatikman doğrudan korumuş olacaktır dedi.
jeder, der einen Impfstoff haben möchte, auch bis Ende des Sommers einen Impfstoff bekommen kann. Ich bin zuversichtlich, dass wir das zusammen mit allen Impfstoffentwicklern leisten können.
Şahin bu konuşmasının sonunda başarıya giden yolun üçte ikilik bölümünü geride bırakmayı başardıklarını yineledi ve toplumun desteği ve güç birliğiyle geri kalan o üçte birlik bölümü de aşacaklarına olan inancının altını bir kez daha çizmiş oldu.
Der zweite, das, die zweite Sache, die wir tun müssen, ist Pragmatismus bei der, bei der Impf, bei den Impfungen äh, anzuwenden, damit wir die Geschwindigkeit der Impfungen erhöhen können. Pragmatismus ist nicht das Gegenteil von Perfekt, Perfektionismus, sondern der Weg dorthin. Und es ist wichtig, dass wir, dass keine Impfstoffdosis verschwendet wird.
Evet, Toplum yirmi dört Televizyonu'nun siz değerli izleyicileri, Antakya'nın İskenderun ilçesi ve Ankara'dan bir şekilde Almanya'ya gelip burada sonuçta buluşan ve o günden bu yana bilim yolunda da keşiflere yol açan bir başarı öyküsünün zirvesi böyle bir şey diyebilirim.
Das Dritte ist ein Aufruf an die, an die Menschen. Jeder Einzelne kann
Kendilerini bilime adamış ve son bir yıl içinde tüm dünyada da insanlığa umut ışığı olan Doktor Özlem Türeci ve Profesör Doktor Uğur Şahin'i artık her yönüyle tam anlamıyla yurt edindikleri, vatan bildikleri Almanya'daki bu başarılarından ötürü Toplum yirmi dört T V adına biz de bir kez daha kutluyoruz. O yüce önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de altını çizdiği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir diye bir kez daha onurla onu da hatırlıyoruz. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.